Arkadaşlar size ikinci bölümde bahsetmiştim. Tek günde 3 video oldu yanlışlıkla. Nedeni ise depolama alanım az. Ve videoları 3'e bölmek zorunda kaldım. Kuyruk satın almam lazım. 1K mı? Stadı iyileştirerek seviye 100 yap. Tamam, yaparız. Evet, bunu görmüştüm. Görmüştük daha doğrusu. Bir tane daha stand. Sonunda bir kuyruk daha. Hemen. Hadi. Bir bayağı para lazım. Bir kuyruk daha almayacağım. Çünkü yeterli. Hemen geçsinler. Hala burada bilet alıyorlar. Şu kuyruk kısalmış. İkinci kuyruk sayesinde. Şu iki kuyruk da bir bitsin. Onu bekleyelim. Arkadaşlar her an bitebilir video çünkü depolama alanım gerçekten çok az. O yüzden yani neden hemen videolar bazen bitiyor demeyin. Çünkü depolama alanım çoğu zaman düşük oluyor. Ve son kişi. Şu kuyruk bitecek gibi.
Hemen şuradan. Ya ne güzel bir K param vardı. Orası doldu taşta. Şuraların çoğalması gerekiyor. Şurası diğer yerler. Buralardan da para toplayacağım. Sonunda çok az kaldı. Hadi. Ve sonunda oldu mu? Olmamış. Şurada hemen para sonunda ya. Hadi. Şuradaki işler iyi de. Diğer yerlerdeki durumlar biraz kötü. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bence bu kadar yeterli. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar son olarak size bir açıklama yapacağım. Mojo Launcher serimizde eski seriye devam edemeyeceğiz. Yeni bir seriyi açacağız. Çünkü eski seriyi kaybetmiştim. Galiba başka bir videomda bunu söylemiştim. Onu yükledim mi yüklemedim mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.